Ayı kim çaldı? Berk çok şanslı bir çocuk. Çatı kadındaki odasında göğe bakan bir penceresi var. Yatağına yattığı zaman gökyüzünü seyredebiliyor. Kuşları, bulutları ve uçakları izlemeye bayılıyor. Ama en çok da aya bakmayı seviyor. Soğuk bir kasım akşamı Berk yatmaya hazırlanıyordu. Sık sık yaptığı gibi. Ayın şekline bakmak için penceresine doğru gitti. Ama ay ortalıkta görünmüyordu. Endişeye kapılıp Ay kim çaldı acaba diye geçirdi içinden. En iyisi bahçeye inmekti. Böylece gececil hayvanlardan bilgi alabilirdi. Çünkü gececil hayvanlar geceleri ay çıktığında hepimiz uyurken ortaya çıkarlar. Kırmızı gözlü ağaç kurbağası, karınca yiyen Yarasa, Mürekkep Balığı, Anakonda, cirboğa, Kivi, Karleoparı. Belk önce Kirpi'yi gördü. Ya çamlar Kirpi? Diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa Kirpi'nin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba iyi gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Hmm. Dedi Kirpi şam çabalar arasında yiyecek aramak işi oldu. Peki dedi Berk. Rahatsız ettiğin için kusura bakma. Etrafa bakılmaya devam etti. Sonra Berk tilkiyi gördü. İyi akşamlar tilki. Diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa tilkinin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? yerde bulamıyorum da. Ya dedi tilki. Görmedim bu akşam yuvamızda yavruları oynuyorduk. Peki dedi Bek. Rahatsız ettim kusura bakma. Etrafa bakınmaya devam etti. Sonra Bek porsuğu gördü. İyi akşamlar porsu. Diyerek kibarca söze başladı ne de olsa porsunun kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Hiçbir yerde bulamıyorum. Ne hmm. dedi porsuk. Hmm. Görmedim. Komşuların kedileri için dışarı koydukları nefis kedi mamasını yemekle meşguldü. Berk git gide endişeleniyordu. Ya hiç bulamazsa ayı? Ya yatağına gittiğinde bir daha ayı seyredemezse? Ya astronot olma hayali suya düşerse ne olacaktı? Hem gececil hayvanlar kendilerine yol gösteren ay ışığı olmadan işlerini nasıl yapıyorlardı? Berk bahçedeki ufak köstebek yuvasına takılıp tökezleyince düşüncelerinden sıyrıldı. Tam o sırada birdenbire köstebek yuvasından dışarı fırladı. İyi yaşamlar köstebek diyerek kibarca söze başladı ne de olsa köstebeyin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba yapıldı mı? Ana hiçbir ilahı bulamıyorum da. No. Dedi köstebek. Bu akşam tünelde çukur kazmakla çayımın yanına lezzetli solucanları aramakla meşguldüm. Belki de Bilge Baykuş'a sormalısın. O her şeyi bilir ve bahçeyi çok iyi gören bir yerdedir. Ayın başına ne geldiğini o bilebilir. Çok teşekkür ederim. Dedi Berk. Harika bir fikir. Baykuş'u bulacağım. Baykuş büyük kestane ağacında bahçenin kralıymış gibi tünemişti. İyi e, akşamlar Baykuş. Dedi Berk heyecanla. Gece etrafta neler oldu? Ayın kimin çaldığını gördün mü acaba? İyi akşamlar bey, dedi baykuş. Ağacın tepesine tünediğim yerden hiçbir şey gözümden kaçmaz. Kirpiyi yiyecek ararken, tilkiyi yavrularıyla oynarken, porsuğu komşunun kedi mamasını yerken, köstebeği de tünelde çukur kazıp solucan ararken izledim. Sana diyebilirim ki ayı kimse çalmadı. Belki çok üzüldüm. İyi de. O zaman, dedi. Bu akşam hiç yerde görünmüyor. Gökyüzüne bak. Hiç yıldız görebiliyor musun? Diye sordu baykuş. şey hayır dedi Berk. Çünkü bu gece hava bulutlu. Diye açıkladı baykuş. Hava bulutlu olduğu zaman ay ve yıldızlar saklanır. Ama bulutlar gider gitme hepsi yine ortaya çıkar. Merak etme. Emin misin? Diye sordu bak. Koskoca ayın bulutların arkasına saklanması ona pek inandırıcı gelmemişti. Evet. Dedi Bilge Baykuş. Yarın gece yatağına yatıp pencerenden dışarıyı seyrederken ayı görürsün. Belk eve dönüp yatağına yattı. Baykuş'un söylediklerine ikna olmadığı için uykuya dalarken hala endişeliydi. Ertesi gece erkenden yatağına yatmak ve baykuşun haklı olup olmadığını görmek için sabırsızlanıyordu. Işığı kapatıp yatağına girdi. Baykuşun dediği gibi pencereye doğru baktı. Ay bütün ihtişamıyla oradaydı. Kocaman, parlak, beyaz, aydınlatan ay belki rahatladı ve derin deliksiz bir uykuya daldı rüyasında astronot olduğunu gördü